Evet, flaşlar patladı ve aşının ilk dozu yapıldı.
Teşekkürler. Elinize sağlık.
İnaktif aşı Sinovac'tan gelen, evet bakalım soruları cevaplayacak mı?
Sayın Bakanım, bir sorumuz olabilir mi? Ee, Sayın Bakanım.
Aşı yapana da soru soruyor musunuz?
Evet Sayın Bakanım. Ee, CoronaVac aşısına ilişkin e, acil kullanım onayı da bugün demin belirttiğiniz gibi çıktı. Siz de daha önce
İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz izni verdi, onayı verdi.
Evet, siz de daha önce belirttiğiniz gibi ilk aşıyı bakan olarak kendinizin de uygulatacağını söylemiştiniz. Şu anda ilk aşı uygulaması yapıldı, ilk doz uygulandı. E, duygularınızı alabilir miyim efendim?
Ben öncelikle bu aşılama çalışmasının, programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Daha önce de tünelin ucunda ışık göründü demiştim hatırlarsanız. Bugün öyle bir gün. Işığın, yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Ee, önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Ee, milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ve herkesin de mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından birisi aşı. Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Evet.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamalarını izlediniz.